Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İmamoğlu, Kostas'ı üzen beni de üzmüştür. İBB Başkanı İmamoğlu, gümrükte 20 dakika bekletilince şov yaparak geri dönen Yunan siyasetçiye arka çıktı. İmamoğlu, Atina Belediye Başkanı Bakoyannis'in olaya çok üzüldüğünü belirterek, "Değerli dostum Kostas'ı üzen beni de üzmüştür," dedi. Yunanistan'ın Orta Makedonya Bölge Başkanı Apostolos Tzitzikostas, Avrupa Akdeniz Yerel Meclisi toplantısına katılmak üzere feribotla geldiği İzmir'de, giriş kısıtlaması olan bir kişiyle isim benzerliği nedeniyle 20 dakika bekletilince, Yunan medyasına, "Saatlerce bekletildim," diye haber sızdırdı ve izin verilmesine rağmen giriş yapmadı. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias da, Birleşik Arap Emirlikleri dönüşü İzmir'e iniş izni istedi, izin verilince Tzitsikostas'ı alarak, vatandaşını kurtaran kahraman, tweet'i atarak Türkiye'yi suçladı. Dendias, mesajında Tzitsikostas'ın gözaltına alındığı yalanını söyleyerek, Tzitsikostas'ın kötü niyetli gözaltına alınmasına ilk andan itibaren tepki gösterdik ve seferber olduk, dedi. Buraya kadar Yunan şovu olan olay, CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun konuya dahil olmasıyla gelişti. Yunan medyasına konuyla ilgili beyanat veren İmamoğlu, Yunan medyasına göre olayı çok ciddi diye değerlendirdi. İmamoğlu, dün bir park açılışı için İstanbul'da bulunan Atina Belediye Başkanı Kostas Bakoyannis'ten bilgi aldığını, olayın detaylarını gördükten sonra açıklama yapacağını söyledi. Bakoyannis de Instagram hesabından yaptığı açıklamada, Türkiye'den açıklama ve özür talep ederek, İstanbul'dan sonra yapacağı İzmir seyahatini iptal ettiğini duyurdu. Dün Zeytinburnu'da Balkan Ülkeleri Parkı'nın açılışına Bakoyannis ve bazı Balkan ülkelerinden belediye başkanlarıyla birlikte katılan İmamoğlu, Bakoyannis'in olaya çok üzüldüğünü belirterek, "Değerli dostum Kostas'ı üzen beni de üzmüştür. Tunç Soyer'in düzenlediği programa yanlış bir anlamadan izin verilmeme süreci bizleri de üzmüştür. Bu muamele elbette kabul edilemez," dedi. Ancak İmamoğlu, Bakoyannis'in aksine, Sayın Soyer ile dayanışmak için Kostas ile birlikte İzmir'e gideceğiz açıklamasını yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.